Merhaba. Heyecanlı mısın sen de benim gibi? Neden heyecanlıyım acaba? Hem hem böyle seninle buluşmalar heyecanlı, hem de yılbaşı geliyor ya, o böyle bir e, yılbaşından önce bir e, paylaşmak istedim. E, hani böyle bir yeniliğe dair e, tekrardan e, bir takım şeylere niyet ederiz hayatımızda görmek istediğimiz, böyle sanki o yeni senenin, yeni ayın, yeni günün başlangıcı böyle bize bir e, heyecan verir, değil mi? E, böyle bir cesaret verir. E, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Onunla birlikte e, ben onu biraz açmak istedim. E, belki bu yılbaşıyla gelen heyecan ve başlangıç ve değişime dair kendimizde görmek istediğimiz bir takım niyetleri belki biraz daha senenin her zamanına, her gününe yayabiliriz. Aa, o ne diyeceksin? Tamam. Şöyle şimdi e, genelde e, bu kartları böyle çok seviyorum. E, spontane çekiyorum e, derslerimde veya e, öğrencilerimle veya kendim için. E, ve e, inanıyorum ve görüyorum, inanmak sadece dışarıda değil de hani ben bunları yazdım, yaptım ancak e, benden sonra seninle beraber bunların yaşamla kendi enerjileri oluşmaya başlıyor. Ve bunu da e, çok iyi anlıyorum. Hem böyle kendim oturup böyle bir şeyle oturuyorum. Tam ona dair yani. Evet, bazen de çok farklı. O farklı da da iyice kalmak üzere tabii ki. Ama ona bugün değinmeyeceğiz. Ve birçok e, kartlara sahip olan e, çok şeker e, paylaşıyor ve diyor ki ya tam şu derken işte şöyle çıktı, böyle çıktı. Ben de diyorum ki artık bu kartları ben gönlümden yaptım. Artık benden çıktı. Ee, yaşamla beraber senin gönlünle birleşiyorlar. Dolayısıyla bugün yılbaşına dair, yeniliklere dair ben hepimiz için bir kart çektim. Ve kartın başı başlangıç. Acaba Zeynep yılbaşında yepyeni bir sene başlarken bu başlangıcı nasıl değerlendiriyor, nasıl değerlendiriyor yaşamında ve nasıl e, senin değerlendirmeni öneriyor belki. Önce şöyle bir kartı okuyacağım.
Başlangıç. Hiçbir anın bir daha tekrarlanmadığını biliyoruz. Ancak her yeni anın bize tekrar başlama fırsatı verdiğinin ne kadar farkındayız. Ne heyecanlı bir keşif değil mi? Hayatımız başlangıçlardan oluşuyor. Sen adımını at yeter. Hayat her hareketini destekliyor. Ha, yani eğer bakabilirsen her anın bildiğin, zorlandığın, deneyip deneyip yapamadığın olaylarda, hani o tamam artık bu değişmez diye gördüğün yerlerde esasında her an yeni olduğu gibi o olaylara tekrar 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 bakma, değerlendirme ve yenileme ve farklı bir hareket kazandırma imkanın var. Çünkü yani düşünsene, ee, birçok şey bir deniyoruz, öyle oluyor, böyle oluyor, ee, olmuyor diyoruz, denedim denedim ya bu böyle diyoruz, hayat bana bunu böyle getirdi diyoruz ve esasında onu öyleymiş gibi de kabul ediyoruz. Halbuki kim diyor ki? Yani zihnimiz bir takım hikayeler söylüyor tabii. O katiyen ona dokunma, şudur budur. Ancak her nefesinin, her anın yepyeni olduğu gibi o sanki sürekli orada eskiyor, hiçbir yeniliği yok, göz ardı ediyorsun, arkanı dönüyorsun, görmemezliğe geliyorsun gibi gibi olayları acaba tekrardan değerlendirmek nasıl olur bu yeni yılda? Yani bu başlangıç ruhunu, çünkü genelde değil mi yılbaşı ne olur? Hep böyle yılbaşına doğru işte e, şu kursa katılacağım, e, biraz kendime zaman ayıracağım. Bunlar bayağı iyi, e, bayağı farkında. E, işte kilo vereceğim, yeni iş bulacağım, ilişkimde bir yenilik yapacağım gibi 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 gibi. Ancak bir süre sonra o ilk cesaret yavaş yavaş hayatın normal gidişatıyla gelişiyle böyle yok olmaya başlıyor ve bir bakmışsın aylar geçmiş. Ha, ve tabii kendine böyle bir daral geliyor. Ya gene yapamadım, ya bu kadar böyle çıktım da yapamadım. Nasıl bunları yapabiliriz? Her an ve her an ve her an Eskiyi ve olmayanı anımsamak yerine, ya evet dün belki zorlandım fakat bugün bir nefes alıp verip tekrardan bakabilirim, tekrardan başlayabilirim ve tekrardan baktığım, tekrardan başlamam ne gerektiriyorsa ona göre hareket edebilirim. O hareket senden gelecek. O hareket geldiği zaman zaten yaşam seni destekliyor. Zaten en başından beri o senin için doğru yer mi? Yoksa hep istiyoruz ya mutluluk, hep istiyoruz ya o içimizdeki böyle bir aa var böyle yani ona dair şu bu bu olmalı gibi. Ona dair acaba nereye doğru yönlendirecek yaşam seni? Hani bütün bu paylaşımlara başlarken diyordum zaten hani yaşam yogam, yogam derken geniş anlamda yaşam pratiğim, yani içinde bulunduğum ilişkiler, olaylar, şekiller hep benim pratiğim. Hep oradan benim bir göreceğim, alacağım ve onunla beraber gelişeceğim, evrileceğim, e, mutlu olacağım. E, belki bırakırken, zorlanırken aa, böyle bir endişe gelecek. Evet, çok normal çünkü bazı şeyler o kadar bu budur, bu değildir diye şartlanmış ki zihinde. Oradan böyle yeni adımla başka bir yöne doğru gidiyor olmak için biraz nefes. Bu hisler geldiği zaman da, çünkü ne oluyor? Yeni bir şeye doğru giderken gene söylüyorum, o seni eskiye dair tutanlar, hissiyatlar, e, şartlanmalar, e, bir takım çerçevelenmiş e, olaylar, onlar hep gelecek. Doğru yapmıyorsun. Öyle öyle yaparsan bak şunlar şunlar bunların bedeli olacak. Şu bu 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 gibi. Yani sen de biliyorsun. Geçen gün çok şeker bir paylaşımımda kendisini tanımıyorum. Bu böyle sosyal medyadan paylaştığımda çok güzel bağlananlar var ve bazıları yazıyorlar. Diyorlar ki ya ne kadar doğru diyorsunuz. Ben de hayatımda görüyorum. Ancak bir olay var. Senelerdir görmeme rağmen bu farkındalığı sunamıyorum ve hayatta öyle gidiyor.
Ve mutlu olmayan emoji, gülücüğünün tam tersinde. Tabii şimdi şurada hani hemen bize bağlayalım. Evet, böyle birçok içer, olayın içerisindeyiz. Ancak hayat her şekilde gidebilir. Hayat senin yapamadıklarınla veya zihninin bu senin için değil dediklerinle gitmek durumunda değil. Her an, her an yepyeni. Değil mi? Her an yepyeni ise o zaman ben biraz niyetimi, biraz gönlümü koyup arkasında da durabilirsem, öyle ya da böyle, biraz harekete geçebilirsem, demek ki yaşam beni desteklediği sürece o akış devam edecek. Kim bilir nereye, onu da ben de bilmiyorum. Her şekilde ya zaten bu böyledir, bu ilerlemeyecektir, onun için ben bunu bırakıyorum, bu tarafa dönüyorum dediğin zaman tabii ki hareketsizlik. Hareketsizlik olduğu da yaşamda bilemiyor seni ne tarafa doğru desteklesin, ne tarafa doğru, değil mi? Onun için belki güzel olur böyle, neyse niyetin, ne istiyorsan yeni yılda, hem belki onun eksikliğini hissedip hayatında okey ben bunu bunu istiyorum diyorsun. O zaman yeni başlangıçlara dair her gün sadece yılbaşının heyecanıyla değil de her gün yeniden değerlendirebilir miyim? Her gün böyle böyle böyledir, bu böyle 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 fark etmez veya şöyle şöyle olmaz dediğim ve beni sıkan, üzen bir takım olaylara yeniden bakıp yeniden değerlendirebilir miyim? Yılbaşı veya herhangi bir zaman niyet edip e, şunu şunu daha istiyorum dediğimiz gibi e, hayatımızda, yaşantımızdaki olaylara madem niyet ettik, hatırla, hareketle onun arkasında kalabilir miyiz? Hareket ettiğin zaman en azından o açıklığın da var. Bakıyorsun o farkındalıkla, ha şu tarafa doğru hareket ediyorum. Evet, ben öyle öyle düşünüyorum ancak yaşam beni ne tarafa doğru acaba yönlendiriyor? Bazen evet, bu güzel güzel akıyor. Bazen ha bir dur bakalım geliyor. Değil mi? Yani gönlün, hareketin, kendine sunduğun alan, farkındalığın, Zaten ne istiyorsan kendine dair, sevdiklerine dair, dünyaya dair gerçekleşecek. Öyle ya da böyle. Senin zihninden, benim belki kendi kısıtlı egomun söylediği şekilde değil de uçsuz bucaksız evrenin uygun gördüğü, her bir kula, her bir canlıya uygun gördüğü şekilde. İşte böyle. Harika başlangıçlar olsun. Başlangıcının arkasında dur. Açık kal. Açık kal. Bol şükür. Olana, olmakta olana, sahip olduklarına ve yaşamın enerjisine güven. Her şey her daim değişiyor. Neden olmasın? Neden olmasın? Ve olmakta zaten. Çok teşekkür ediyorum. Görüşeceğiz. Çok yakında. Hemen yeni yılın ilk günü gibi. Öyle galiba oralarda. Kendine iyi bak. Mutlu seneler. Süper başlangıçlar. <laughs>